Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Evet, Kızılcık Şerbeti'nin yönetmeni biliyorsunuz aynı zamanda Melih Civelek'in kızı Nilay rolünün karakteri canlandıran Feyza Civelek'in annesinin Kızılcık Şerbeti'nin Kirli Sepet'in yönetmeni olduğunu herkes biliyor. Evet arkadaşlar, şimdi size bir haber getirdim. Böyle ki Kızılcık Şerbeti Nilayi Feyza Civelek ve Sandık Kokusu'nun Ömer'i Ömer Nadir Civelek kardeş çıktı. Evet arkadaşlar, görüntüleri de görüyorsunuz. Melih Civelek'in çocukları ünlü, ünlü bunu kardeş olduklarını ise şimdi öğrenmiş oldunuz. Lütfen bu tarz videolarımın devamını istiyorsanız kanalıma abone olun.